Yine öncülü bir soruyla karşı karşıyayız. Önce soruyu okuyarak başlayalım. Yukarıdakilerden hangileri yargısal denetimi Danıştay tarafından yapılan düzenleyici işlemlerdir? Şimdi tüzüklere bakalım. Teker teker inceleyelim. Tüzükleri çıkartma yetkisi yalnızca ve yalnızca Bakanlar Kurulu'na aittir. Tüzükler Bakanlar Kurulu tarafından çıkartılır. Danıştay tarafından incelenir. Cumhurbaşkanı tarafından onaylanarak resmi gazetede yayımlanır. Çıkış süreci bu tüzüklerle ilgili. Ülke genelinde uygulanacak yönetmelikler. Yönetmelikleri de çıkartma yetkisi kime ait? Yönetmelikleri çıkartma yetkisi Başbakanlık, bakanlıklar ve kamu tüzel kişileri. Başbakanlık, bakanlıklar ve kamu tüzel kişileri. Çıkartma yetkisi bunlara ait. Bir de anayasada yer almamasına rağmen Bakanlar Kurulu'na ne yapmakta? Yönetmelik çıkartmakta. Bunu da unutmuyoruz. Bir de anayasada yer almamasına rağmen Bakanlar Kurulu'da yönetmelik çıkartmakta. Her yönetmeliğin resmi gazetede yayınlanmasına gerek yok arkadaşlar. Her yönetmeliğin resmi gazetede yayınlanmasına gerek yok. Eğer yönetmelikler ülke genelinde ise resmi gazetede yayımlanır. Eğer ülke genelinde değilse, yani bölgesel bir yönetmelikse, örneğin Muğla Üniversitesi'nin çıkarttığı bir yönetmelik, örneğin X Belediyesi'nin çıkarttığı bir yönetmelik. Bu anlamda bunlar bölgeselse resmi gazetede yayımlanmaz arkadaşlar. Peki yönetmeliklerin yargısal denetimini kim yapıyor? Eğer yönetmelik resmi gazetede yayınlanmış ise, yani ülke genelinde ise, bu durumdaki çıkartılan yönetmeliğin, örneğin memurların kılık kıyafet yönetmeliği. Yaz aylarında mesela kravat takmıyor erkek memurlar. Ne yapıyor? Kılık kıyafet yönetmeliğinde yayınlanmasından itibaren. Bu ne oluyor? Tüm ülkede uygulanıyor. Tüm ülkeyi ilgilendiriyor ise resmi gazetede yayınlanıyor. Resmi gazetede yayınlanan yönetmeliğin yargısal denetimini kim yapıyor? Danıştay yapıyor. Eğer ülke genelinde değilse, yani resmi gazetede yayınlanmamış ise bu yönetmeliğin yargısal denetimini de idare mahkemesi yapıyor. Kanun hükmünde kararnameler ikiye ayrılıyor. Olağan dönem kanun hükmünde kararnameleri ve olağanüstü kanun hükmünde kararnameler.
Olağan dönemde çıkartılan kanun hükmünde kararnameleri çıkartma yetkisi Bakanlar Kurulu'na ait. Ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin vereceği bir yetki kanununa dayanarak çıkartılıyor. Bakanlar Kurulu tarafından olağan dönemlerde ve yalnızca sosyal ve ekonomik hakların düzenlenebildiği olağan dönem kanun hükmünde kararnamelerin yargısal denetimini yapma yetkisi Anayasa Mahkemesi'ne aittir arkadaşlar. Olağanüstü dönem kanun hükmünde kararnameleri Cumhurbaşkanı Başkanlığında toplanan Bakanlar Kurulu tarafından çıkartılmakta ve olağanüstü dönemlerde çıkartıldıkları için yargı denetimine tabi değildir. Soruya dönecek olursak, tüzüklerin yargısal denetimini kim yapıyor? Danıştay. Ülke genelinde uygulanacak yönetmeliklerin yargısal denetimini kim yapıyor? Danıştay. Peki kanun hükmünde kararnamelerin, kanun hükmünde kararname dediğinde biz olağan kanun hükmünde kararnameleri algılıyoruz ama ben her ikisinin de yargısal denetimini anlatmış oldum. Olağan dönemde çıkartılan kanun hükmünde kararnamelerin yargısal denetimini Anayasa Mahkemesi, olağanüstü kanun hükmünde kararnameler yargı denetimine tabi değildir. Bu durumda soruya geri döndük. Danıştay tarafından denetlenenler 1 ve 2. Yani doğru cevabımız Bursa olacak arkadaşlar.